Evet, Merinos Kültür Merkezi'ndeyiz. Bugün müthiş bir etkinlik var. Dün başladı. Perşembe günü başladı. Bugün Cuma ve yarın devam edecek 3 gün. Şurada gözüktüğü gibi 21, 22, 23 Kasım'da devam edecek bir etkinlik. Tam olarak insan kaynakları ve istihdam buluşması diyor. Yani burada 69 tane firma ne yapıyor? İş arayanlarla buluşuyor değerli izleyenler. İçeri girelim, daha iyi ayrıntılı bir şekilde size bilgi verelim. İçeride konferanslar, staj, iş fırsatları, kariyer, sertifikalı eğitimler ve seminerler bizleri bekliyor. Şu anda içeri gireceğiz. Her bir firmanın bir kabini var. O kabinlerde iş görüşmeleri yapılıyor. Bu iş görüşmelerinde işsiz olanlar iş bulma şansını elde ediyorlar. Şimdi içeri girelim. Bakalım konferanslara katılabilecek miyiz? Ne gibi etkinlikler var biz de görelim. Şu an dışarıdan tabelaya bakarak konuştuk. İçeriden hep beraber sizlerle birlikte görmüş olalım. Evet, kültür merkezine girdik değerli izleyenler. Şimdi birçok burada form dolduranlar var sanırım. Bursa'nın Merinos Kültür Merkezi'ndeyiz. 2019 Bursa İnsan Kaynakları ve İstihdam Buluşması etkinliğindeyiz şu anda. 21 Kasım, 22 Kasım ve 23 Kasım'da bu etkinlik devam edecek. Burada ne oluyor peki? Burada işverenlerle iş arayanlar buluşuyor kabinlerde. İşverenler iş arayanlara form veriyorlar ve işle alakalı bilgiler veriyorlar. İş arayanlar için müthiş bir fırsat. İş arayanlar için çok güzel bir etkinlik. Kişisel gelişimimize yönelik çok sayıda sertifika ve konferansın verileceği bu fuar 21 Kasım'da başladı. Şu an devam ediyor. 22 Kasım'dayız şu anda. Yarın da devam edecek. Cumartesi günü yani. Burada konferanslar veriliyor, eğitimler veriliyor ve bu eğitimler sonucunda sertifika veriyorlar ve bunların tamamı ücretsiz. Standlara doğru ilerleyelim ve burada yapılan etkinliği yakından görmüş olalım. Evet, şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi her firmanın bir kabini var. O kabinlerde iş arayanlarla işverenler buluşuyorlar ve bu sayede form doldurarak iş başvurusunda bulunmuş oluyorlar değerli izleyenler.
Nerede?
Birkaç tane ayrıntıyı paylaşayım. Standlara gidiyoruz iş başvurusunda bulunmak için. Tabii ben gitmedim ama gidenlerle alakalı bu bilgiyi vereceğim. İş başvurusunda bulunmak istiyorum diyor iş arayan. Fakat standdaki arkadaşlar diyor ki işte internetten başvuru yapın. Ben merak ettim, sordum, internetten başvuru yapacaksak eğer bu standlar niye var, bu etkinlik niye var diye sordum. İşte biz bilgi veriyoruz. İş konusunda bilgi veriyoruz falan diye söylediler. Bana acayip geldi açıkçası. Tabii şunu da demek istemiyorum, yani başvurulduğu gibi alınsın demek istemiyorum ama hani en azından farklı bir ilgilenme olabilirdi yani. Evet, şimdi büyük bir sıra var burada. Seminere katılacağız. Kimin seminer olduğunu burada paylaşmak istemiyorum. Değişik bir isim var, o yüzden paylaşmak istemiyorum. Sabahtan beri sunum yapıyoruz. Şu anda işte sabahtan beri yaptığımız sunumlarda seminer diyoruz ya, işte o seminere şu an katılıyoruz. Bunu bilin yeterli. Müthiş bir sıra var. Şöyle göstereyim yüzler gözükmeden.
Evet. Merinos'ta, Merinos Kültür Merkezi'nde, kongre merkezindeyiz şu anda. Kongre salonuna doğru gidiyoruz işte yani. Evet. Süper geniş açıyla. Hı. Nereye gidelim ki? Yandan mı oturalım?
Hadi öne gidelim madem gelmişiz.
Protokole oturacağız. Biz protokol, biz basınız ya. Protokole oturacağız biz.
Şimdi zaten adam bir çıksın herkes çıkartacak cep telefonlarını gör.
Evet. 2019 Merinos Kültür Merkezi İnsan Kaynakları ve İstihdamı programının seminer kısmındayız şu anda ve Osman Gazi salonundayız. Biz de o sebeple buradayız. Bir saatlik program sürecek. Daha sonra 3.30'da sertifika alacağımız bir programa gireceğiz. Şu anda o programı belirlemedik. Bekliyoruz. Saat 2'de başlayacağını söylediler. Şu an saatlerimiz tam da 2. Protokole girmek istedik. Dedik çekim yapacağız. Dediler yasak, çekim yapmak yasak dediler. O yüzden giremedik oraya.
1,5 saat birlikteyiz. İstiyorum ki 1,5 saat gerçekten kendinize bir zaman ayırın. Burada sadece kendiniz içinsiniz. O yüzden evde çocuk bekliyor, akşam kocaya gideceğim, sevgilimle kafede, bunları bir bırakın kaygılarınızı, hedeflerinizi, kendiniz için buradasınız. Çünkü
Evet, sertifikalı seminere girmiş bulunmaktayız şu anda. Az önce etkili iletişim programından çıktık. Şimdi ise sertifika alacağımız yetkinlik bazlı mülakat eğitimi dersine giriyoruz. Buradan çıkınca Inform Akademi tarafından bizlere sertifika verilecek. Bugün de karı bu olacak. Evet, Merinos Kültür Merkezi'nde insan kaynakları performans yönetimi semineri göreceğiz şimdi. Hüdavendigar Salonu'ndayız. Dün de mülakatla alakalı bir ders görmüştük. Bugün de insan kaynakları performans yönetimi ile ilgili bir seminer göreceğiz. Seminer sonrasında ise sertifikamızı alacağız. Program başlıyor.
Kaynakları alanında çalışan kişiler ellerini kaldırabilir mi? İnsan kaynaklarında çalışanlar. Peki çalışmayıp da iş görüşmesinde kullanılan mülakat teknikleri öğrenmek için, mülakatta hazırlıklı olmak için gelen kimler? Bu tip insanlarla beraber çalışmanızı gerektiren bir durumu anlatır mısınız? Önce tanımlattık, sizce demedik. Adayı işin içine sokmadık. Ondan sonra da bununla ilgili realitede yaşanmış bir örnek olay istedik. Diğer bir mülakat panel mülakat. Panel mülakat için ben buraya 7 kişiyi davet edebilir miyim? Panel mülakat nedir? Bir görüşmeci vardır. Bir kişi daha, pardon, bir aday var. Bir kişi daha rica ediyorum. Öbürü de notları alır. Çok büyük bir avantaj sağlar gerçekten. Ancak görüşmeye gelen kişi açısından bir handikap vardır. Karşınızdaki bir kişiyle görüşmek yerine iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi, altı kişi, yedi kişi görüşmeye geldi.
Yani sonrasında düzelir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Korkum yavaş yavaş geçer diye.
Geçerli. Peki seni oturtmasalar, ayakta bu şekilde tutsalar, 10 seneye girmiş olmamız lazım. Ayakta onlarla mülakat yapmak durumunda kaldı.
Eğitim bitti, şimdi sertifika alıyoruz değerli izleyenler. Evet, sertifikalarımızı alıyoruz şimdi.
Ahmet KÖSE.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet değerli izleyenler, sertifikamızı aldık, çıkıyoruz. Bugünün kârı bu oldu. Görüyorsunuz. Sertifikamız ise insan kaynaklarında yetişkinlik bazlı işe alım teknikleri. Yani mülakat tekniklerinden bahsettiler. Bu program sonunda bu sertifikayı almaya kazanmış olduk. Program yarın yine devam edecek. 10.30'da başlayacak. Daha önce isim yazdıranları programa alıyorlar ve program sonunda sertifika veriyorlar. Evet, 2019 Bursa Merinos Kültür Merkezi'nde düzenlenen İnsan Kaynakları İstihdam Buluşması sona erdi. Artık bütün kabinler toplanıyorlar. Arkamda görüyorsunuz.